Depremin ilk anından itibaren Gaziantep'in Nurdağ ve Islahiye ilçelerinde görevlendirmemiz dolayısıyla bu ilçelerde ayak basmadığımız köy ve mezra kalmadı. Bütün birim ve iştiraklerimize büyük bir seferberlik başlattık. Depremin ilk gününden bu yana afet bölgelerinde toplam 2500'e yakın personel ve 700'e yakın araçla mücadele ettik ve etmeye de devam ediyoruz hamdolsun. Destek hizmetleri, ulaşım ve fen işleri personelimizle enkaz kaldırmadan bozulan yolların onarımına, konteyner kentlerin altyapı kurulumundan BUSKİ ile de zarar gören içme suyu ve kanalizasyon hatlarının tamirine kadar her alanda önemli çalışmalar yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz hamdolsun. 7 Şubat'tan itibaren kurduğumuz aşevleriyle bugüne kadar yaklaşık 1 milyon 200 bin öğün sıcak yemek dağıtımı yaptık. Yardımların dağıtımı, konteyner kent, çadır kent ve seyyar tuvaletlerin, duşların kurulumu için canla başla çalışmalara devam ediyoruz. Altyapının iyileştirilmesi için bugüne kadar 8,5 kilometre içme suyu ve altyapı hattı imalatı gerçekleştirdik. 3 ayrı bölgede toplam 110 dönüm alana 2000 konteynerden oluşan geçici yaşam alanları kurup 10.000 kişiyi de buralarda misafir ediyoruz. Yardım malzemelerinin ihtiyaç sahiplerine anında ulaştırılması için yoğun mesai harcarken evde hasta bakımından sinekle mücadeleye kadar bütün belediyecilik hizmetlerini de Hataylı hemşehrilerimizle buluşturuyoruz. Antakya'da kurduğumuz 2 adet koordinasyon merkeziyle kente gelen yardım tırlarındaki malzemeleri Antakya, Samandağ, Defne gibi depremden zarar görmüş bütün ilçelerdeki 132 mahalle ve köye ulaştırıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa halkına hangi belediyecilik hizmetini sunuyorsak Hataylılara da aynı hizmetleri verdiğimizi özellikle söyleyebilirim. Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonundaki 8 yardım toplama merkezine gönüllüler tarafından getirilen her türlü yardım malzemesini 1500'e yakın tırla deprem bölgelerine ulaştırdık. İstanbul ve Sabiha Gökçen havalimanlarından depremzedelerin Bursa'ya geliş ve gidişlerinde BB Bus ile ücretsiz ulaşımlarını sağladık. Deprem bölgelerinden Bursa'ya gelen afetzedeleri yalnız bırakmadık ve Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde açtığımız kardeşlik mağazası ile giyimden hijyen malzemeleri ve gıdaya kadar tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Kardeş Kart uygulamasıyla Bursa'ya gelen depremzedelerin şehir içi ulaşımdan ücretsiz yararlanmasını sağladık. Halen 22.600 depremzede büyükşehir uygulamamız olan Kardeş Kart'tan yararlanmakta. Ayrıca depremzedelerden mesken aboneliği yapılırken içme suyu abonelik teminat bedelini tahsil etmiyoruz. Afet bölgesindeki yavrularımızın moral bulması için başlattığımız oyuncak ve kitap bağışı kampanyası yetişkinler için psikolojik danışmanlık gibi ihtiyaç duyulan her konuda depremzede vatandaşlarımızın yanında yer alıyoruz. Konteyner kentimizde kurduğumuz iftar sofralarında Ramazan'ı depremzede kardeşlerimizle yaşadık. Bayram hediyeleriyle çocuklarımızın gönüllerini aldık. Şu an zaten hali hazırda bu 110 dönümlük alandaki 3 konteyner kentte hayat devam ediyor.
Ben depremzede kardeşlerimize ilk günden itibaren verdiğimiz tüm desteklerin aynı şekilde devam edeceğini Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ve Bursa şehri olarak bu sahip çıkma duygumuzun artarak devam edeceğini tekrar ifade ediyorum. Tekrar hepimize geçmiş olsun. Yaraları hep birlikte saracağız inşallah.